Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft EGGWARS 1. bölümüyle beraberim. Yanımda da kuzenim Bora var arkadaşlar. Hoş geldin Bora.
Beni özlemiş olabilir misiniz bilmiyorum ama.
Bir iki level yapalım. Ah kastı.
Özlemeyin lan beni. Yok lan özleyin.
Kastı. Bu arada arkadaşlar yeni bir Facebook sayfamız açıldı.
Evet arkadaşlar, bizim sayfada hepsi büyük harfle.
Daha şimdi açtım.
Hala bir nokta kullanacağız.
Aşağıya da linkini attım bu arada.
Atacak. Ne daha video yükleniyor. Hala bir yumurtayı kapat.
Oho. Sikirim yeah.
Arkadaşlar ben de yeni bir kanal açmayı düşünüyorum. Onun da abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni bir kanal açacağım.
Bu kaç level? 2.
Allah hatta bir gün sen bize gelsen de açsak yeni bir kanal.
Gelemem.
Neden?
İşte. Bu arada arkadaşlar
Ben like at.
like atın, evet.
Like atarsanız bizim mutlu. Oh, 5-10 bin like hemen. <laughs> Özenti bol bir. Hala abi sen neden şu envanterini küçültüp oynamıyorsun?
Böyle daha iyi.
Vallahi öyle alışkınım. YouTuber gibi. YouTuber olacağım ben. Taş kılıç. Arkadaşlar Ali abinin kanalında YouTube'a dönüş.
La oğlum yumurtayı kapatın.
Ali abinin şerefine, YouTube şerefine bir 10 like.
Adamlar mı geliyor?
Değil mi Ali abi?
Evet.
<laughs> 5000 like. Rüyanda görürüz ya. Allah. Replis seçeydin iyiydi Ali abi.
Bu arada arkadaşlar oyun önermeyi de unutmayın. Şu an çekebileceğim 3 tane oyun var yüklemeli. League of Legends, Water Blade ve Minecraft.
Mondat Black. Ben bu oyun veririm ben istersen. Ne verebilirim? Left 4 Dead.
Belki Euro Truck Simulator'da çekebilirim arkadaşlar.
Euro Truck Simulator. Değil mi? Onu ben de indireceğim. Arkadaşlar onu ben de uTorrent'ten indireceğim. Halil abi bir torrent kullanıyor. Ben uTorrent kullanıyorum. uTorrent'ten indirip ben de çekebilirim yani. Naruto hakkında arkadaşlar bir tane program lazımmış. Ben de o programı bulabilirsem, yani o programı indirebilirsem arkadaşlar, benim kanalımdaki ilk videom Naruto olacak. Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm Revolution 3 Full Burst olacak. Çok uzun ismi olduğundan dolayı.
Bu bizden mi? Bir saniye.
Evet biz sarıyız.
Blue kırılmış. Oo.
Au.
Diamond'lara gel. Allah abi. Oo. Git git.
Oo kastı kastı kastı.
Allah abi git Diamond'lar aç.
Hey lan dur, adam var.
Bizim lan o.
Hayır, adam gördüm daha başka birisi. 14 diamond var. Ben gidip diamond'ı atacağım şimdi.
<laughs> Level 3 oğlum o Diamond. Oy Allah razı.
Al. Kasık bana gel. Bura bizim değil mi?
Allah. Arkadaşlar hala bir intro koyamıyor. Çünkü Kamsat diyor, stüdyo.
Kamtası stüdyosu kesin bozuldu.
Evet bu bozuldu değil mi?
Bir de arkadaşlar ama yeni artık koyacağım ben de.
Nereden koyacağım?
Şeyler adını unuttum neydi? Bir tane program var arkadaşım çok iyi yapıyor ondan. Söyleyecek bana. Hayırlı uğurlu olsun.
Level atlat. Atlat atlat.
Hayırlı uğurlu olsun.
İkinci level.
Bir de kasmasa şuna bak 20 FPS ya.
Allah. Arkadaşlar ben evde oynuyorum. <laughs> Allah abi. Dün oynadım 120 FPS.
İyi. Ben az daha diamond kasmaya geliyorum.
Öldürürsem anan yersin.
Adam.
Allah abi ne yapıyor musun? Eşyalarını bir kenara at. Sürekli öl öl. Golden Apple kal.
Nerede lan bu adam?
Makro aç.
Mal makro mu var benim? Oha oha.
Makrona başlayalım.
Ne makrosu oğlum? Adam makro falan değildi. Benim kas...
Makro.
Hayır makro falan değil. Alakası bile yok makro.
Makro.
Ya oğlum makro daha ne doğdu hiç bilmiyorum bile.
Arkadaşlar ben bir makro açtım geçen. Neyse. Şimdi şeyini yapmayalım da video çekerken de baskın yaparlar. Yok lan ben açmam makro. Bir kez zaten deneyeyim diye bir açtım. Şeyde MCSG'de şey diye bir tane mini games var. Neydi? Abi Battlegrounds. Adamın biri Kilaro'yu açmış ama. Evdeki annen geldi miydi Ali abi?
Nereye?
Buraya.
Ne için?
Yok eve. Şimdi gittiler ya, geri geldiler mi?
Hayır.
Adam yani yine Kilaro açmış. Harbiden bak.
Ben artık kazmaya kırmaya gidiyorum.
Ali abi Kilaro açmış adam. Kilaro'nun ağzına yapmış yani. Adam bir vuruyor tek vuruş.
Ya bir de bir şey yapayım. Chestplate.
Demir kazanası. Adam demir.
Öküze ya. Öküze bak ya.
Bence 12 tane biriktir Ali abi. Diamond kılıç al.
Ya.
Şimdi ben tahta kılıcınıza. Şey Ali abi altın alıp diamond kazma pickaxe. Diamond pickaxe. Bizim lan o.
Şimdi kırmaya gider. Nereye gideyim?
Yana turuncu.
Yeşile mi? Yeşile gitmem lazım. Bir tek yeşil var hayatta. Burayı, buramla. Sanırım burayı.
Oraya yeşil.
Ah! Korktum lan. Sen kimsin bana sessiz bir yer.
Ben de iyi söylemiyorum. Ali abi ajan X yap. Rapid seçeydin şey yaparsın Ali abi.
Oha, ne yapmışlar bunlar? Çaktırma. Oh yeah.
Kırdık.
Kaç.
Öldür lan adamları, öldür de gebersinler. Kazanalım. Bir de purple.
Oha, vurulmuyor adama. Kaç.
Bir de purple'ın adamlarını öldürelim. Bitti. Kazandık. Kaç el oynayacağız Ali abi?
Bir el oynarım oğlum.
İki el at da. Video durdursun işte.
Girmiyor bana. Bana gidiyor ama.
Sana giren bana da giriyor yani.
Yeşillerde bir kişi var. Ben gidip onu öldüreceğim. Ama orada hack miydi bilmiyorum arkadaşlar. Vurabildim mi ona?
Vurulmuyordu değil mi? Yok lan, önümüzde bizim adam var.
Lag'dan dolayı dur. Lag'dan dolayı pek göremedim ama sanki vurmuyor gibi geldi bana.
Kaprak'ta çok lag var bu sefer. Kaprak. Ali abi yukarıdan bize gidiyor Ali abi.
Anam.
Koş koş koş.
Geliyorum.
Purple.
İyi gördün onu, helal. Şimdi gör.
Kime? Ben mi?
Evet. Oha, uçuyor.
Aa atladı. Şey, herkes.
Mal ne ki?
Nasıl? Aa şey rapid almış olabilir.
Nerede şu mu?
Şurada inecek.
Adam geldi lan, koru lan. Lan koruyun.
<laughs> Allah panik atak bir. Aa kırdı.
Sıkım sıkım.
Kavga.
Vuramadım ya.
Kır blokları kır Ali abi. Rapid alaydım var ya.
Oh.
Geber. Tamam. Geberdi.
GGVP's.
Adam bizim adam diamond kılıç yapmış.
O adam çalışıyor.
Şey Ali abi diamond al da bir şey set yap. Oh yeah. Ali abi Minecraft hakkında bilinmeyen şeyler çeksene. Hı. Olabilir.
Oğlum bir tek bir tane purple kaldı, bir tane de yeşil kaldı ya.
Yeşil bence hack değil. Şey bizim önünde adam vardı.
Aa, aa, aa. Aa, bir kasmaya bak ya.
6 FPS. FPS. Bendeki hep çok kasıyor. 20.
Bu arada arkadaşlar eğer Bandicam'in ayarlarını istiyorsanız, yani nasıl üstte yazı çıkmaması veya 10 dakikadan uzun nasıl video çekilir istiyorsanız onları da atabilirim.
10 dakikadan uzun çekiyor video bastı zaten. Şuraya git. Bence Blue'ya git. Bence Blue'lar altınlarını neyim çal.
Oğlum ortadayız zaten. Aha orada adam. Hem de Steve.
Arkadaşlar bir de ben yani Halil abiyi bilmiyorum ama ben kendi kanalımda premium çekilişi yapabilirim.
Düşürürse sevinirim.
Yani açarsam 31 tane.
Ha mal geri zekalı.
Atladı mı?
Atladı aşağı.
Allah belasını vermesin. Bir baksana diamond para çıktı.
Ya oğlum ne diamond'ı ya.
Sana tek şunu vereyim de tek şunu kullanma. Var mı tek şunu? Kanak paketler. İsmet Regen'inkini hiç kullanmam.
Heh.
Allah abi bende de bir tane tekstür var. Falan HD diye. İsmi şey. İsmi ne? İsmi şey, ismi ne? Evet çok mantıklı. Neydi? Tank denen bir şey.
Ya abi nerede bu adam ya?
Şurada bizim. Bura blue'nun şurada. Ha şurada.
Hani?
Bura green.
Purple nerede? Dur purple nerede büyük ihtimalle. Mavi, gri.
Ha yeşili biz bitirdik değil mi? Biz purple'dayız.
Şura mı?
Şura. Şura şura.
Ah, ah, oha, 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 what the fuck?
Fuck you bitch. Aa bir tek sen almışsın.
What the fuck?
Neyse adama helal olsun artık. Bir şey demiyoruz yani.
Aynen adam aldı, helal olsun. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar. Bu videoyu atmam lazım çünkü video stokluyorum. Yarın video çekmeyeceğim çünkü bugün cumartesi. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bora geldiği için teşekkürler kanka.
Bir şey değil Allah abi.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın, abone olursanız da sevinirim. Bu videoluk bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.